Suriye Milli Ordu güçlerine karşı tutunamayan PKK-YPG Ayn El Arab'a çekildi. Araya Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'yı koyarak yeni hükümetle anlaşmak isteyen terör örgütünün imdadına yine Amerika Birleşik Devletleri yetişti. Amerikan askerleri şimdi de Ayn El Arab'a yerleşiyor.
ABD yine şaşırtmadı. Suriye'de zor durumda olan PKK-YPG terör örgütünün imdadına koştu. Suriye Milli Ordusu'nun Özgürlüğün Şafağı Operasyonu sonrası Münbiç'ten kaçarak Ayn El Arab'a çekilen terör örgütü PKK, YPG ve ABD güçleri kirli işbirliğine devam ediyor. Washington yönetimi ülkenin kuzeyini işgal ederek bir terör devleti kurmak isteyen PKK-YPG'nin yaşadığı dağılma sürecini durdurmak için harekete geçti. Haseke'deki Amerikan üssünden çıkan bir konvoy M4 karayolundan Halep'in doğu kırsalına doğru gitti. Konvoydaki araçların askeri malzemelerin yanı sıra yakıt, briketten yapılmış odalar, iş makineleri ve hazır beton duvarlar taşıdıkları gözlendi. Bölgedeki kaynaklara göre Ayn El Arab'ın merkezinde bulunan ve eski adıyla Kinim Oteli, şimdi ise öğrenci yurdu olarak bilinen bina, ABD üssünün karargah binası olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nin Sırrin, Tişrin Barajı ve iki noktada daha gözlem noktaları kuracağı bildirildi. Amerikan askerlerinin Ayn El Arab bölgesine yerleşmelerindeki amacın Suriye Milli Ordusu'nun bölgedeki operasyonlarını engellemek olduğu belirtildi. ABD güçleri buradaki noktalara bayrak çekerek bölgede PKK-YPG değil bizim güçlerimiz var algısını oluşturmak istiyor. Aslında Washington yönetimi bunu ilk kez yapmıyor. Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı harekatları öncesinde de terör örgütünün işgal ettiği alanlarda bazı noktalara ABD askerleri yerleşmiş ve bayraklarını çekmişlerdi.